Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir uygulamaya başladım. Sizden Gelenler Köşesi diye bir köşe oluşturdum kendime. Sizden Telegram, Facebook, Instagram üzerinden gelen soruları derledim. Bunların arasından çözdüklerimi sizle paylaşıyorum. Evet, buradaki soruya bakalım. Bir kare, A B C'de bir kare ve açılar verilmiş. X'i soruyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, şuradaki bir eşitlik var. İkizkenar üçgen. A D E ikizkenar üçgeni. Biz bu A D E üçgenini şöyle taşıyalım. Şöyle yapalım. Şurası on beş olur. Burası da on beş. Burası da on beş olur. Bunlar eşit. Burası doksan. on beş, on beş daha otuz. Buraya ne kaldı? altmış. Evet. Peki şu ikisini birleştirdiğimizde şurada bir ikizkenar var. Ama açısı altmış. Demek ki burası da eşit olmalı ve bunların hepsi birbirine eşit altmış derece. Şimdi e, burası da şunu da tekrar taşıyabiliriz. Çünkü şurada da bir eşitlik var. Şu ikisi. Buradan burası on beş. Burası da on beş geliyor. Burası yüz elli. Burası yüz elli. otuz. doksan olması lazım. Buraya altmış kalıyor arkadaşlar. Bu sorunun çözümü bu şekilde. Aşağıdaki soruya bakalım. Bu da Telegram'dan gelen bir soru. A B C'de bir kare x'i soruyor. Açıları vermiş. Burada şöyle yapabiliriz. Şurası altmış. X yerine biz buna x kök üç diyelim. Çünkü altmışın karşısı otuz, altmış, doksan derece var burada. Kök üçlü bir şey dersek daha kolay olacak. altmışın karşısı otuz, altmış, doksan üçgeninde altmışın karşısı x kök üç ise otuzun karşısı x'tir. doksanın karşısı iki x. Şu üçgene bakalım. yetmiş beş, otuz, yetmiş beş. Burada da bir ikizkenar var. Demek ki burası da iki x. Peki iki x ne demek? altı demekmiş. Evet. iki x eşittir altı ise x ne oluyor? üç. X üç. Peki bize sorduğu şurası. Yani biz bunu kök üç ile çarptık ilk başta. O zaman cevabımız E F eşittir ne oluyor? üç kök üç oluyor arkadaşlar. Evet, bu sorunun çözümü de bu şekilde. Evet, burada A B C'de bir kare. A B C'nin C D'nin alanı şuradaki üçgenin alanının sekiz katıymış. Buna göre D C bölü E F'yi soruyor. Şimdi burada biz buna x, x diyelim. Bunun alanı ne olsun? A olsun. Evet, A. C E F'nin alanı A. C E F'nin alanı A ise tamamının alanı sekiz A olması gerekmez mi? Çünkü sekiz kattı.
O zaman e, E C'nin karesi E C çarpı C F yani eşit olduğu için E C'nin karesi bölü iki yani üçgenin alanı eşittir A çarpı sekiz eşittir karenin alanı yani D C'nin karesi. Evet, burada sadeleştirmeler yapalım. dört. dört tane D, E C'nin karesi eşittir D C'nin karesi. Burada köklerini alalım. D C ne olur o zaman? iki tane E C olur. Peki D C bölü E C oranı ne olur? Yerine yazarsak D C yerine iki E C yazdığımızda cevabımız iki oluyor arkadaşlar. Evet. Buradaki soruya bakalım. Bu da güzel bir soru. Bu noktalar A, B, C, D, E, F yedi tane nokta var. Bunlar A, B, C, D, E, F diye isimlendirilmiş. A, B, C, D, E, F diye isimlendirilmiş. Her nokta farklı bir harf. A noktasının F'ye göre simetriği, A'nın F'ye göre simetriği G'ymiş. Buna göre yedi nokta kaç farklı şekilde yazılabilir? Evet. Şimdi şöyle olsun diyelim. A, F, G olsun. Üçü de yan yana. Şöyle olsun. Diğerleri dört tane nokta var. Bu dört nokta ne kadar şekilde yazılabilir? dört faktöriyel. Evet. Peki A ile F de yer değiştirebilir bu arada. Tabii ki. Çarpı iki var. Evet. Şimdi bu üçlü üçlü yan yana kaç tane grup yapabiliriz öyle? bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Yani yerlerini değiştirerek ama bunlar yan yana. A, F, G ya da G, F, A şeklinde üçlü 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 beş tane yapabiliriz yedi noktada. Evet. Buradan e, arasında boşluk olmadan bu kadar çıktı. Şimdi şöyle olsun. A nokta F nokta G olsun. Yani arası boşluk olsun. Tabi bunlar yer değiştirebilir. Bu şekilde kaç tane olur? bir, iki. Şöyle olabilir. Zaten başına ilk önce iki yazalım. Çünkü A, A ile G'nin yer değiştirmesi demek. Bu şekilde bir. Sonra A şuraya gelsin. Boşluk F, boşluk G. iki. Sonra A boşluk F boşluk G. üç. Yani üç tane de burada durum var. Peki boşta kaç tane nokta var? dört. Yine aynı dört faktöriyel bunlar. Yer değiştirebilir. Şimdi şöyle olsun. A nokta nokta F nokta nokta G. Evet. Burada yine dört tane nokta var. A ile F, A ile G sadece burada yer değiştirebilir. Yani iki durum. Çarpı kaç tane nokta var? dört tane nokta. dört faktöriyel. Şimdi bunları toplayalım. Burada on tane dört faktöriyel var. Burada altı tane dört faktöriyel var. Burada da iki tane dört faktöriyel var. Bunları topladığımızda kaç tane dört faktöriyel oluyor arkadaşlar?
on, altı, iki. on sekiz tane dört faktöriyel ne eder? yirmi dört çarpı on sekizden dört yüz otuz iki yapar arkadaşlar. Yani sorunun cevabı bu şekilde. Evet, şimdi şuradaki üçgen sorusuna bakalım. Açıortay var, e, paralellik var. Buna göre e, x'i soruyor. Şurada paralellik var mı? dört, sekiz. O zaman e, kenarları oranı ne olması lazım? bire iki. A'ya iki A, <clears throat> Y'ye iki Y. Evet. Şimdi şuraya bakalım. Şurada bir açıortay var. İç açıortay. Kenarları kaça kaç bölmüş? bire iki. Demek ki şurası on sa burası kaç olması lazım? iki Y tabanına karşılık on olmuş. Y tabanına karşılık beş olması lazım. Evet, cevap beş arkadaşlar. Bu da Facebook'tan gelen bir soru. Evet, bu da üçgenlerde kenarlarla, kenar açı kenarla alakalı bir şey. Şimdi şu açı altmış dereceden küçükmüş. sekiz, dört var. Bir de on iki var. Normalde şurada bir açı değerini biz bununla ilgili bir yorum yapmadığımızı düşünelim. X açı, X kenarı e, yanlarındaki kenarların toplamıyla farkı arasında olması lazım değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bir de bildiğimiz şey bunun altmış dereceden küçük olduğu. Burada bir kosinüs teoremi yapabiliriz. Karşısındaki kenarın karesi küçüktür. Çünkü altmış dereceden küçükmüş. sekizin karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı dört çarpı sekiz çarpı cos altmış yani bir bölü iki. Burada ikiler gidiyor. sekizin karesi altmış dört artı dördün karesi on altı eksi otuz iki kırk sekiz. Yani karesi kırk sekizden olan küçük olan bir sayı. Karesi kırk sekizden küçük olan bir sayı ve dört ile on iki arasında olacak. Peki x yerine en büyük hangi sayı yazabiliriz? Karesi kırk sekizden küçük olacak ve dört ile sekiz, dört ile on iki arasında olacak. Şu ikisinin birleşiminden. E, karesi kırk sekizden küçük olan altı olabilir sadece en büyük olarak. altıdan küçük sayıları yazacağız. dört, üç böyle gider. Ama en büyük yazabileceğimiz altıdır. En büyük. Evet arkadaşlar, bugünlük sizden gelen kısımlarında soruları çözdük. Bunların devamı gelecek. Her akşam düzenli olarak sorularınızı çözeceğim. Çevrenize, arkadaşlarınıza önerebilirsiniz arkadaşlar. Çözülmemiş soru kalmasın. Sınava yaklaştığımız şu dönemde herkesin sorusu çözülsün inşallah. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.